Kıymetli izleyicilerimiz, Bursa İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Büromuzca hazırlanan pandemi sürecinde aile eğitimleri programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün inşallah kurban, teslimiyet unsuru olarak, teslimiyet göstergesi olarak kurbandan bahsedeceğiz. E, çok kıymetli konuğumuz, değerli Bursa İl Müftü Yardımcımız Yavuz Yıldız Hocam buradalar. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyisiniz hocam?
Hamdolsun. Şükürler olsun. Sizler de afiyet olsun.
Elhamdülillah hocam, e, kurbanlarımızı kestik. Bugün bayramın ikinci günü.
Elhamdülillah.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun.
Çok şükür.
Rabbim kestiğimiz kurbanlarımızı kabul eylesin.
Amin.
E, kesilen bu kurbanlarla e, biz Rabbimize teslim olduk. Kurban ve teslimiyet e, deyince ne söylemek istersiniz?
Eyvallah. Bayramımız mübarek olsun inşallah. Cenab-ı Allah tekrarları nasip eylesin. Daha güzel günlerde sağlık, afiyet içerisinde Cenab-ı Allah nice bayramlara kavuşmayı cümlemize, bizi dinleyenlere nasip eylesin inşallah. Evet, e, muhterem hocam, senede iki tane dini bayramımız var. Birisi Ramazan bayramı, biri de malumlarınız olduğu üzere Kurban Bayramı. Rabbimize şükürler olsun. Kurban Bayramı'na da kavuşmayı bizlere nasip eyledi. Ve adını, manasını adında ihtiva eden bir bayram. Kurban, kurbiyet, yaklaşmak. Tabii e, özünde belki Allah'a yaklaşmayı biz daha ziyade anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki ilgili ayet-i kerimelerdeki vurgu da Allah'a yaklaşmayı, teslimiyeti ifade ediyor. Ama bir de bunun görünen yüzü vardır ki, bir de hani insanlara yaklaşmak. Evet, bunun da neticede hedefinde yine insanlar üzerinden Allah'a yaklaşmak vardır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ayet-i kerimede len yenâlellâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu tekvâ minkum. Kesmiş olduğunuz kurbanların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşacak değildir. Velakin yenâluhu takva minkum, Allah'a ulaşacak olan sizin takvanızdır buyurmaktadır. Dolayısıyla e, Kurban Bayramı ve kurban ibadeti Bizim Cenab-ı Hakk'a teslimiyetimizi, Rabbimizin vermiş olduğu bu kadar nimetlere karşı bizim şükrümüzü ifa ettiğimiz, eda ettiğimiz bir ibadettir. Hatta unutmadan şunu arz edeyim. Şimdi kurbanlarımızı kestik, Allah'a şükürler olsun.
Elhamdülillah hocam.
Kurbanı kestikten sonra biz bir iki rekat bir namaz kılıyoruz.
Evet, şükür namazı.
Şükür namazı kılıyoruz. Niye? Allah'ım sen beni bayrama kavuşturdun ve e, bu bayramda da senin rızan için bir kurban kesme gücünü verdin bana.
Evet.
Böyle ibadeti ifa etme gücünü verdin. Onun için sana hamd ediyorum, sana şükrediyorum diye e, şükür namazı kılıyoruz. Hazreti Adem'le başlayan kadim bir ibadet. Hazreti İbrahim'le Hazreti İsmail'in arasında geçen hem konuşma hem bir Kur'an-ı Kerim'deki ifadeyle inne hâzâ lehuvel belâul mubin ve büyük bir imtihan.
Büyük bir imtihan.
Bir peygamberin e, muhatabı olduğu, sınandığı, denendiği ve en değerli şeyle denendiği bir imtihan. Evladıyla imtihan edilmek e, en zor imtihan olsa gerek. Şimdi bugün Cenab-ı Allah'ın takdiriyle, Cenab-ı Allah'ın emriyle bir insan evladını kaybediyor. Tabii o insanın ciğeri yanıyor. E, Peygamber Efendimiz de öyle diyor. Hani evladını kaybeden bir anne için onun ciğeri yanmıştır diyor. E, tabii o insan çok üzülüyor. Ama böyle bir imtihan bir baba için onun e, e, sınanması noktasında olsa daha ağır bir şey elbette. Dolayısıyla biz kurban ibadetinde Hazreti İbrahim'in ahde vefasını, Hazreti İsmail'in Cenab-ı Allah'ın emrine teslim oluşunu görüyoruz, okuyoruz oradan, anlıyoruz. Ama tabii bunların üzerinden biz bir dünyaya, hayata bir bakış açısı oluşturacağız.
Hocam e, kurbanlarımızı kestik elhamdülillah. Vazifemizi yerine getirdik. E, ifade ettiğiniz İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyeti. E, çok şükür, e, çok seviniyorum ben bu konuda. E, insanlarımız kurban kesme hususunda çok hassas.
Elhamdülillah.
Yani e, nüfusumuzun büyük çoğunluğu hali vakti yerinde olan insanlar kurbanını kesiyor. Hali vakti yerine çok az olsa da o eksiği tamamlayıp tekrar kurbanını kesen vatandaşlarımız var. Bu konudaki çaba gayret çok iyi maşallah. Ancak o teslimiyet sürecinde aslında İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kesmesi e, bugünkü bizim kurbanlarımızla bağlantılı olarak düşündüğümüz zaman bir devamı olması gerekir bunun.
İbrahim Aleyhisselam oğlunu feda etti, canını feda etti. Biz kurbanı kestik, iş bitmedi. E, kurbandan sonra namazda da aynı hassasiyeti göstermemiz, oruçta da aynı hassasiyeti göstermemiz, diğer ibadetlerde de aynı hassasiyeti göstermemiz bağlamında da e, bir şeyler ifade eder misiniz?
Eyvallah. Tam da oraya gelecektim ben. Aslında orada Hazreti İbrahim'in ahde vefası, Hazreti İsmail'in de Allah'ın emrine teslimiyetinin üzerinden biz bir hayata bakış açısı oluşturacağız.
Evet.
Bu sadece kestiğimiz, senede bir kere kestiğimiz kurban ibadetiyle olan, biten ve orada kalan bir ibadet değil. Biz bu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor değil mi Cenab-ı Allah? Kul inne salati ve nusuki ve mehyaye ve memati lillahi rabbil alemin.
Evet hocam.
De ki benim namazım da, kurbanım da, yaşamam da, ölümüm de alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Allah'a aittir. Dolayısıyla biz namazımız da nasıl kestiğimiz kurbanlar bizi Allah'a yaklaştırsın diye o niyetle kesiyorsak, et niyetli kesmiyoruz biz bunu. Takva için Allah'a yaklaştırma vesile kesiyoruz. Nasıl kurbanımız bizi Allah'a yaklaştırsın düşünce kesiyorsak, kıldığımız namazımız da bizi bizim için bir kurbandır. Allah'a yaklaştıracak. Tuttuğumuz oruç da bir kurbandır. O da Allah'a yaklaştırmalı bizim. Komşularımızla münasebetimiz bizi Allah'a yaklaştırmalı. Öyle demiyor mu Peygamber Efendimiz? Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna iyi davransın.
Evet hocam.
Hastayı ziyaret de bizim için bir kurban gibi olmalı. Allah'a yaklaşmamıza vesile olmalı. Hani e, kutsi hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, şöyle buyuruyor. E, diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, e, kıyamet gününde, mahşer yerinde, hesap gününde Cenab-ı Allah huzuruna gelen bir kula şöyle diyecek. Ben e, hasta oldum ama sen beni ziyarete gelmedin.
Evet hocam.
E, ben aç kaldım ama sen benim karnımı doyurmadın deyince e, o imtihan edilen kişi kul diyecek ki Ya Rabbi sen alemlerin Rabbi olan Allah'sın.
Nasıl hasta olursun?
Nasıl hasta olursun? Cenab-ı Allah da cevaben e, benim sana yakın falan yerde hasta bir kulum vardı. Sen onu ziyaret etmiş olsaydın beni ziyaret etmiş olacaktın. E, Ya Rabbi sen sametsin. Sen hiçbir şeye muhtaç değilsin. Muhtaç olan biziz.
Evet.
Senin için açlık, susuzluk söz konusu değildir. Cenab-ı Allah da e, benim sana yakın falan yerde şöyle bir aç, muhtaç bir kulum vardı. Sen onun ihtiyacını karşılasaydın, onun karnını doyursaydın benim karnımı doyurmuş gibi olacaktın diye bizi Cenab-ı Allah çevremizle yakın irtibatlı olmaya sevk ediyor.
Dolayısıyla şimdi kurbanlarımızı kestik elhamdülillah. Evet, kurban bir tevhidin sembolüdür. İslam'ın şiarıdır. Ama biz tabii bunun üzerinden komşuluk ilişkilerimizi, akrabalık ilişkilerimizi daha sağlamlaştıracağız. Paylaşacağız. Ziyaretlerimizi artıracağız. Bugün özellikle pandemi sürecinden geçiyoruz. Bütün insanlık da böyle bir imtihandan geçiyor.
Evet hocam.
Ağır bir imtihandan geçiyoruz. Dolayısıyla bu süreç içerisinde de belli kuralları yine çiğnemeden, hem kendimizin hem de toplumun genel sağlığını tehlikeye de atmadan e, bu yorulan e, gönüllerimizi yeniden tamir etmek adına bu kurbanı da bir vesile kılmak lazım. En azından o mesafeleri muhafaza ederek e, bu kurbanın güzelliğini beraber yaşamak lazım.
Yani hocam bu kestiğimiz kurbanlarla e, biz aslında diyoruz ki Rabbimize, Ya Rabbi biz e, bu kestiğimiz kurbandan bedel, canımızdan bedel bir kurban.
Evet.
Bir aslında bir baktığımız zaman e, ben canımı senin yolunda feda ederim ama sen haram kıldın canı feda etmeyi, insanın kendini bu şekilde feda etmesini. Ondan bedel kurban ediyorum. Kurbanı kurban ediyorum. E, bu söylem e, sadece şekilde kalmayacak. Madem ki sen bu şekilde düşünüyorsun, kurbanı da bu şekilde kesiyorsun. Kurbandan sonraki yaşantında da bunu göstermen gerekir.
Elbette.
Yani sadece biz kurbanı kestik, eti dağıttık, fakirle yakınlaştık, birbirimize bir sevgi, muhabbet duyduk, ikram ettik, dostlarımıza ikram ettik. Geri kalanını dolabımıza doldurduk. E, Ondan sonra bizim mükellefiyetimiz bittiden ziyade kurbanı sanki bir ahde, sözleşmeye başlama olarak da düşünebilir miyiz?
Muhakkak. Şimdi Efendimizin yeni bir hadisi şerifi var, arz edelim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabe-i kiram efendilerimiz soruyorlar değil mi? Ee, ibadetlerin en faziletlisi hangisidir ya Resulallah? Edvemuha ve in kalle. Hani devamlı olanıdır. Az da olsa devamlı olanıdır diyor. Dolayısıyla biz bu bayramda, kurbanda, ibadetlerde kazandığımız şeyleri sadece o belli günlerde, belli sürelerde yapmak yerine hayatın tamamına taşımak lazım. Tamamına yaymak lazım.
Evet hocam.
Dolayısıyla bizim işte namazımız, hayatımızın günde beş vakit namazı kılacağız biz. Hayatımızın tamamına taşımadığımız sürece olmuyor bu.
Evet.
Bizim e, bütün ibadetlerimizi, evet bizi Allah'tan uzaklaştıracak şeyleri hayatımızdan çıkarmak lazım. Bizi Allah'a yaklaştıracak ibadetleri e, daha fazla yapmak lazım ve onları da ihmal etmemek lazım.
Hocam bir de e, ayet-i kerimelere baktığımız zaman e, gerek Adem Aleyhisselam'ın oğulları Habil'in kurbanı kabul edilen olması hasebiyle Allah Celle Celaluhu Habil'in kurbanını kabul etti.
Evet.
Habil orada bir şey söylüyor. Habil dedi ki diyor Cenab-ı Hak, Allah Celle Celaluhu takva sahiplerinden kabul eder.
Evet.
İkinci olarak aynı takva kelimesini biraz önce siz de okudunuz. Sizin kurbanınızın ne kanları ne de etleri Allah'a ulaşır, ulaşmaz. Ancak sizin takvanız ulaşır. Orada da takva kelimesini görüyoruz. Aslında bu takva kelimesi kurbanın kabul edilmesi, ibadetin kabul edilmesi ile bağlantılı bir kelime. Yani neticede dünyada yaşarken Allah Celle Celaluhu'dan sakınarak yaşanması kurbanın kabulü, ibadetin kabulü noktasında da önemli bir husus herhalde.
Çok önemli. Hatta o Maide suresindeki ayet-i kerimenin e, başlangıcında şöyle buyuruyor değil mi Cenab-ı Allah? Vetlu aleyhim nebe ebney Adem'e bil hakki iz karraba kurbanen fetukubbile min ahadihima ve lem yutekabbel minel ahir. Takva aslında orada e, karşımıza çıkıyor. Diyor ki Cenab-ı Allah, Adem'in iki oğlunun arasında gelen o hakikati, olayı anlat. Ne yaptı onlar? İkisi de kurban ediyorlar.
Evet.
İkisinin niyeti de güya kurban. Ama Allah birininkini kabul ediyor, ötekininkini kabul etmiyor. Sonra Habil ne diyor? İnnemâ yetekabbelallahu minel muttakin. Kardeşi, heh, Kabil ben seni öldüreceğim deyince o diyor ki bu benim elimde olan bir şey değil.
Allah takva sahiplerinden kabul eder.
Hani Allah takva sahiplerininkini kabul eder.
Hatta diyor ki sen beni öldürsen de ben seni öldürmek için bir mücadele vermeyeceğim.
Vermeyeceğim.
Yani aslında Allah'tan sakınma, Allah'tan korkarım diyor çünkü ben devamında da.
Evet.
Yani günah işlemeyeceğini, günahtan sakınacağını, aslında o günahtan sakınma yaşantısının, düşüncesinin, ibadetlerin kabulü için de çok önemli bir şey olduğunu anlıyoruz bu hadiseden de.
Evet. İnni ehâfullâhe rabbel alemin.
Evet.
Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım.
Korkarım.
Ben seni nasıl öldürürüm? Sen benim için elini kaldırsan da ben sana elimi kaldıramam. Allah da, çünkü canı veren Allah.
Evet hocam.
Ha, dolayısıyla e, yani biz ibadetlerimizi yaparken orada bir ölçü. Yani yaptık. Artık bu ben e, öylesine yaptım. Yok. Öylesine değil. Biz orada o standardı yakalamalıyız. Takva standardını. Bak öbür tarafta Kabil de bir şeyleri kurban ediyor. Ama Allah kabul etmiyor onu.
Evet hocam.
Habil'inkini kabul ediyor. Çünkü o gönülden yapıyor. Kalpten yapıyor. İsteyerek, severek yapıyor. Cenab-ı Allah da zaten ayet-i kerimede şöyle buyuruyor değil mi? Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun.
Mimma tuhibbun.
Sevdiğiniz şeylerden, değer verdiğiniz şeylerden vermediğiniz sürece, onlardan fedakarlıkta bulunmadığınız sürece iyilik yapmış olmazsınız.
Evet hocam.
İyiliğe ulaşamazsınız diyor Cenab-ı Allah.
Hocam e, bize ayrılan sürenin e, sonuna geldik. Fakat son olarak bayram münasebetiyle izleyicilerimize söylemek istedikleriniz, bayramı geçirirken, idrak ederken nelere dikkat edilmeli?
Evet.
Bayramlar artık böyle bir tatil havasına geliyor. İnsanlar bayram tatili deyince başka yerlere gezmeye yöneliyorlar.
Evet.
Bu konuda da görüşlerinizi alalım. Ondan sonra vedalaşacağız inşallah.
Eyvallah.
Evet, e, bu seneki bayram tatilimizin süresi e, dokuz gün. Tabi tatil de e, insanın hakkıdır. E, ama tabi bayramın muhabbeti, bayramın e, güzelliği farklı. Dolayısıyla biz bayramda, bayram olarak hani yapmamız gerekenleri mutlaka yapalım. Ee, Cenab-ı Allah'a şükredelim. Rabbimizin nimetlerine hamd edelim. Ee, Efendimizin bir hadisi şerifini arz edeyim. Zamanımız müsaade ederse eğer.
Buyurun hocam.
Peygamber Efendimiz e, geliyor birisi, diyor ki ya Resulallah, hani benim akrabalarım var, yakınlarım var. Ben onları ararım, sorarım. Onlar ne ararlar ne sorarlar. Ben giderim, ziyaret ederim. Onlar ne gelirler ne kapımı açarlar diyor. Peygamber Efendimiz ona diyor ki aleyhissalatü vesselam, sen bu yaptığın şeyler güzel şeyler. Bu yaptıklarını sen yapmaya devam et diyor.
Evet hocam.
Peygamber Efendimiz bak o insana, yani onlar senin kapını açmıyorsa sen de açmayı ver demiyor.
Hani bugünkü tabirle e, gelmeyene gitmiyor, o gelmiyor ben de gitmeyeceğim. O beni iftara çağırmadı, ben de onu iftara çağırmayacağım.
Çağırmayacağım.
O bana ikram etmedi, ben de ona ikram etmeyeceğim. Sanki bir alışveriş gibi.
Evet.
Ya verirsen ben de veririm. Yaparsan ben de yaparım.
Heh. Onu, ben aradım da efendim o da beni arasın. Ben bir kere iki kere aradım, o da beni arasın. Yok ama Allah Resulü Efendimiz ne diyor?
Allah razı olsun.
Sen o aramasa da sen aramaya devam et. Yani iyiliğin bir sınırı yok. İyiliği yapan kazanır. Hani ayet-i kerimede Hazreti İbrahim'in orada e, ayet-i kerimede e, Hazreti İbrahim'i Cenab-ı Allah Hazreti İsmail'i ne diyor? İnna kezalike neczil muhsinin. Biz iyilik yapanları mükafatlandırırız diyor Cenab-ı Allah.
Evet hocam.
Onun için e, sadece bir tatil, sadece gezme tozma e, düşüncesiyle değil, bayramın güzelliği de e, mutlaka muhafaza edilsin, büyüklerimiz ziyaret edilsin, e, komşular, akrabalar ziyaret edilsin, görülsün, gönülleri alınsın, dualaşılsın. İnşallah bayram bayram tadında yaşansın inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Kıymetli izleyicilerimiz, Bursa İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Büromuzca hazırlanan pandemi sürecinde aile eğitimleri programımızın sonuna geldik. Hepinizin bayramını tebrik ediyoruz. Hepinizi Allah Celle Celaluhu'na emanet ediyoruz. Haftaya başka bir konu ve başka bir konuyla tekrar bir arada olmak dileğiyle Allah Celle Celaluhu'na emanet olun efendim.